Şu elimde sana tam olarak istediğim derman yoksa selamun aleyküm. Aleyküm selam genç hoş geldin. Ben bu tüpü bırakacağım. Evet abi sizin. Bir tüp alacağım. Tamam halim. Bu boş. He tamam tamam. Parası para yok abi. Oğlum bak abi git. Abi para yok abi zorlama bak para Oğlum yok. bak git. Abi zorlama diyorum para yok. Oğlum bak lan Hesabını bozma. Abi zorlama. Oğlum bak git. Işte. Önceden ne tartıştın sen de zorlama abi. Ya oğlum bak git işte veresiye, işte veresiye. veresiye yok veresiye. Olmaz oğlum veresiye yok. Oğlum bak git. Abi vallahi vururum abi. Allah'ım kafanı vurdun mu oğlum ya, ya abi. Abi. Oğlum bak git. Abi bak tersim kötüdür benim oğlum abi. Oğlum bak git daha küçüksün. Abi bak beni sinirlendirme. Bak vurursam tüm Oğlum bak git. Önceden de sinirliyim sana vururum. La oğlum. Hadi ver işte. La oğlum bak git oğlum bak adamın abi ne çıktı abi. Lan. Adam. Adam, <gülme> lan. <gülüyor> <gülüyor> abi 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 abi